Herkese selam dostlar, ben Halil. Bugün sizlerle beraber, yani uzun bir zaman sonra tekrardan beraberiz. Bugün ne yapacağız? Bugün oklar veya çarpma tahmini nasıl yapılır diye böyle güzel video çekelim dedik. Yani çoğu bilmeyen insan varmış. Zaten Instagram'da da hani yazdım, belirttim bunu. Nasıl yapılacağına dair video gelecek diye. Herkes de olumlu bir yönde cevapladı. Şu anda da C R L turnuvası var. C R L'e katıldınız mı? Yani turnuvaya katıldınız mı bilmiyorum ama yani saat beşte açacağız dediler. Ben de girdim. En azından dedim hani biz bitmesine bir saat var. Hani sonuçta turnuvayı açınca bir saat sürüyor ya. Hani bekleme süresi olarak. Dedim herhalde o bitince falan başlar diye. Gideyim dedim, yemek yiyeyim kendime. Telefonda şarjı az. Sağ üstte zaten görüyorsunuz. Yüzde bir. Ay yemek yiyeyim dedim. Takılayım dedim kendime falan. Bir saate gelirim. Lan bir baktım başlatmışlar. Kaçırdık gitti. Sağlık olsun. Buna yapacak bir şey yok artık da. Diğerini başlatmışlar mı diyeceğim. Diğerini de kesin başlatmışlardır. Öyle bakayım ona, dur bir dakika hazır buradayken. C R L var mı yazalım. Evet, diğeri de binde bin dolu. Burada birinci kim? S K Faust. Adam on dörtte birinci vallahi, helal olsun. Neyse. Destemiz bugün bu şekilde. Bununla beraber şu an dünyada kaçıncıyız? Bu arada dünyada en iyi bitiriş üç yüz seksen dört. Onu da söyleyeyim. Dünyada şu anda üç yüz kırk dokuzuncuyuz gördüğünüz gibi. Şu an aslına bakarsan etkinlik kısmında, yani şurada klasik bir ve bir kısmında direkt maç atacağız. Ee, sizlere burada tabii ki de şu an okları kullanmayacağım. Yıldırımla alacağım bu desteği. Okları kullanacağım zaman normal Mega Şövalye destesine geçeceğim. Kraliçe ve yarasalı olan biliyorsunuzdur zaten onu da. Hızlı bir şekilde o zaman ne yapalım? Maçımıza geçelim. Evet dostlar, ilk rakibimizi bulduk. Kendisi Yuyu. Maç başladı. Olur korumalarla başladı. Şöyle bir çarpma atalım. Ya büyük ihtimalle bu maçta çarpmayı veya aynen genel olarak sadece çarpmayı kullanamayacağız. Şöyle ortadan duvar yakıcı bölelim destesini anlamak amacıyla. Maalesef onlardan bir tanesi vuruyor. O yüzden bunu atmam lazım. Şimdi korumalar dışında başka bir kartı var mı bilmiyorum. Şu an haydutu atacak ve belli olacak. Çarpmayı belki kullanabiliriz. Şöyle bir özellik basalım. Tamam, yine özellik basacağım bu arada. Evet, korumalar sıkıntı bu arada ya. Korumaları ne yapacağız bilmiyorum. Yani bu desteğiyle bu korumalar bir tık sıkıntı. Ana kuleye çeker mi onu? Çekebilir derken çekmedi. Korumaları çıkardı. Yani bu destede, daha doğrusu karşı rakibin destesi için elimizde çarpma veya oklar dahi olsaydı kullanacak pek bir şey olmazdı. Yapabileceğimiz pek bir şey. Şöyle Mega Şövalyemizi gönderelim. Mega zıplar mı? Çok güzel. Ona zıpladı. Bayağı iyi. Öldürdü onu. Şimdi rakibin de tomruk olup olmadığını bilmiyorum. Çarpmayı atmanın bir manası var mı? Yok. O silahşör değil de şövalye. Şövalye sürekli silahşör diyorum nedense ama bilmiyorum ama. Evet, yani bu maçta maalesef çarpma oklar tahmini yapamayacağız. Direkt diğer maçlara geçeceğim. Ama şey yapmayacağım. Genel olarak hani sizi bekletmeyeceğim.
Şöyle arkadan çıkalım Boss Haydut'la. Bu telefonu sessize aldık yanlışlıkla. Boss Haydut'la çıktık. Alev topu niye çıkardı bilmiyorum. Allah Allah. Duvar yıkıcılar atalım. Şöyle bir özellik hızlı bir şekilde. Evet, topu harcadı. Güzel. Ona bir çarpma. Özellik yok. Buz ruhunu dondurduğu için. Özellik maalesef basamadık. İksiri geri vermedi lan. Sağlık olsun. Bu maçta kalsın ya şeydi. Ne onun ismi? Arkadan Mega'yla çıkalım bu maç. Rakibin destesi sadece savunma destesi mi onu anlamadım. Muhammed Knight'ın şu anki sezondaki şeye az çok benziyor. Ee, oluşturduğu köstebek destesine benziyor. Rakibin destesini anlamadım şimdi. Allah var. Bilmiyorum ama şövalye atacaktır. Yani sadece savunma destesi olsaydı roket de olurdu büyük ihtimalle. Şöyle bir yıldırımı çok boş attım farkındayım ama bir şey olmaz. Rakip de sürekli savunuyor ha. Dur bakayım şuradan haydut'u atsam. Şuradan bir duvar yıkıcılar. Duvar yıkıcılar kuleye gidiyor mu? Yok gitmedi ama haydut kuleye gitti gerçi. Şöyle çarpma atalım hemen ölmemesi için. Tamam güzel. Bayağı da güzel hasar verdik şimdi Allah var. Yıldırımı sorgulamayın. Yıldırımı boş verin. <laughs> Gerek yok. Şöyle çetiyi atalım. Yıldırım kaç vuruyor bu arada? üç yüz on sekiz vuruyor. Bu arada bunu bilmeyen varsa kuleye kaç vuruyor ediyor falan gibisinden. Odur zaten adam saldı. Şu an yıldırımın üstüne basılı tutuyorum ya mesela. Yıldırımın kaç vurduğunu görebilirsiniz hani bu şekilde. Oklar veya çarpma da aynı şekilde. Haberiniz olsun yani bu konuda. Belki bilmeyen bir kişi dahi vardır aranızda ya. Yeni öğrenen. Yeni öğrenen varsa yorumlarda evet belirtebilir. O zaman biz direkt normal Mega Şövalye destesinden devam edelim. Bu deste de bu arada çok güzel kendim yaptım. Gayet de güzel çalışıyor. Normalde bildiğiniz gibi zaten hani bunun yerine şöyle şu evrimi alıyorlar. Onun harici gerçi dur direkt desteği gösterelim ya. Haydut, normal haydut var. Hmm, oklarımızı aldık. Bir de kraliçemiz var. Kraliçe neredesin canımın içi? Kraliçeyi bulduk. Başka neyimiz vardı? Yarasalarımız vardı. Goblin çetesi yerine yarasalarımız vardı. Deste bu şekilde. Normal desteği biliyorsunuz zaten ama yine de ben Düşes'le oynayacağım. Yani inşallah bu eşleşmede oklar ve çarpmayı kullanacağımız kart gelir karşımıza ya inşallah. Bir maçta şarjımız yüzde altı oldu. İyi la bari. Gayet iyi. Evet hızlı bir şekilde diğer maçı bulalım. Diğer rakibi bulalım. Umarım bak Remeyli tarzı bir deste oynuyorsundur. Oklar çarpma tahmini yapmamız lazım. Vay be diyor, ne oldu? <laughs> Şaşırdı mı rakip? Bilmiyorum, dereceyi gördü diye mi böyle oldu? Öpücük atıyor. Biz de atalım şöyle. Bol şans. Tanıyacağını zannetmiyorum ama aa, olur, Galactic Kings'ten gelmiş. Orası mıydı acaba ya? Bizim klan. Yani bizim derken genel olarak hani oyuncuların oynadığı klan. O yanlış değilsem Teams'te soyu sonu. Şuna çarpma atmamız lazım. Rakip de Mega Şövalye oynamıyordur inşallah. Remy ile oynuyorsa bak oklar çarpma... Oy çok iyi. İskeletleri var.
Süper. İskeletler olduğu için. Bak kasırgası var ya rakibin. O yüzden duvar yıkıcıları şöyle atıyorum. Hani bak en ileriden değil bir tık geriden atıyorum ki kasırgayı harcayamasın. O da Tomruğu yanlış attı. İyi bari. Bak rakibin elinde şu an ne var bilmiyorum. Hadi büyülü okçu olabilir veya yeni madenci spam destesi olabilir. Çok var çünkü madenci ile ilgili desteler. Evet, rakip ne oynuyor? Goblinstein'le beraber oynuyor. <coughs> Bir öksürelim, bir kendimizi toplayalım. Şimdi ne yapalım? Özelliğini basıp. Yani mega atmak istemiyorum diyeceğim de ama atalım ya megayı. Mecbur, yapacak bir şey yok. Ya normalde atmazdım. Bak ortaya garanti bir şey gelecek mesela. Şimdiden ortaya okları bastım. Gelmedi. Çarpmayı da basalım. Çarpma geldi. Abi böyle böyle yapacağım. Ben ne yapayım şimdi? Ben her şeyi gösteriyorum. Ama adam attı mı attı mesela. Madenci onu tekledi mi? Sağlık olsun. Orada bir tık evet. Göt olduk. <laughs> Haydut öldürür mü onu? Vallahi saldı onu, güzel. Şimdi buz ruhu var mı rakibin? Buz ruhu sanırım yok. Attım atmadım hatırlamıyorum inan ki ya. Yemin ediyorum. Şimdi elinde Goblinstein var rakibin. Ama elinde bak iskeletler yok değil mi rakibin? Az önce kullandı çünkü. O yüzden okları kullanacak bir şey var mı? Şu an için yok. O yüzden yere sarı basalım. Prensle ve Mega'yla genelde. Özellikle Prens ve Haydut için çalışıyor da. Bu oklar çarpma muhabbeti. Goblinstein'i sağdan salarsa soldan direkt... Evet. <coughs> Oğlum o değil de konuşurken boğazım gidiyor. Neyse Prens'i attık mı? Attık. Tam rakip de oraya madenci attı bedavadan. Ona bir şey atalım mı? Okları atalım hadi. Tamam atalım okları. Güzel. Şimdi bak çarpma elimde tutuyorum. Genelde ortadan atmazlar mı? Ortadan atarlar. Basıyorum çarpmayı. Tak. Gördün mü? Öldü. Yani bu kadar kolay. Yemin ediyorum kolay ya. Hani öyle abartılacak bir şey falan yok. Bomba, bomba kulesini çıkardı. Hızlı bir şekilde atak yapıyorum. Tekrar döndürdüm. Neden? Çünkü Goblinstein'ı var. Fark ettim mi bilmiyorum. Şöyle bir çarpma atalım tekrar. Ya denememiz lazım kanka. Sürekli denememiz lazım. Hani şu çarpma olayını. Hani fark ettiysen ama bak çok güzel hasar vermedik mi? Az önce mesela Mega Şövalye'ye karşı oklar atarken vesaire gayet güzel hasar verdik. Şimdi prensimizi atalım şöyle. En azından fazla hasar vurmasın. <coughs> Öksürük, yemin ediyorum öksürük bizi bırakmayacak. Bak ortaya garanti bir şey geliyor. Bak yüzde yüz bir şey gelecek ortaya. yüzde yüz. Bak iskeletler tak öldü. Abi mantığı anladınız mı? Bilmiyorum. Kasırga atacak ona. Başka da bir şey atamaz zaten. O iki tanesi vurur yoksa. Ben sana söyleyeyim. Tamam çarpmayı döndürelim. Şöyle bir oklarımızı atalım derken odur haydut kuleye vurdu. Yani kanka rakibin destesini kavradıktan sonra ciddi anlamda aşırı derecede çarpma oklar tahmini yapmanız kolaylaşıyor. Onu söylemiş olayım size. Hızlı bir şekilde tekrardan klasik bir ve bire gelelim. En azından üç tane maçımız olsun. <coughs> Kanka bu öksürüğün önüne geçemeyeceğiz ya. Valla. Ay.
Lunited Clans gelmiş. Bakalım rakibimiz ne oynuyor? Şimdi genelde bak bu hamleyi kimse tutamıyor. Her videomda aynı şeyi söylüyorum, farkındayım. Haydut ve duvar yıkıcıları arka arkaya attığınız zaman genelde tutamıyorlar. Genelde diyorum bak, yani yüzde yüz tutamıyorlar diye bir şey yok. S K Morton tutamadı mesela, ben onu söyleyeyim size. Her videoda aynı şeyden bahsediyorum. Attık bak, elimize çarpmayı bekletiyoruz. Evet vurdu bak, tutamadı. Abi en azından birisi vuruyor. Buna özellik bassın, buna bir şey olmaz. Yapacak bir şey yok buna. Garanti basacak da. Yani ona mega atacak kadar salak değiliz. Çok şükür. Yani bilmiyorum. Şöyle kraliçeyle çıkalım. Elektro dev olabilir bu arada. Profilinde anka kuşu vardı ama olmayabilir. Bilmiyorum. Barbarlar mı? Allah Allah. Acaba ne oynuyor? Hmm, Mega'yı çıkarmak istemiyorum. Normalde çıkarmam ama çıkaracağım ya valla. İyi ki de çıkarmışız, yemin ediyorum. Bas özellik. Tamam. Öldür onu kraliçe. Süpersin. Şöyle oklarımızı basalım şuna. En azından şunların kalkanı kırılsın. Sol taraftan ama gerçi o çok vurur ya sol taraftaki. O bir tanesi var ya, bir tanesi. Bitirir bizi o. Şimdi ne yapıyoruz? Oraya bir şey atar mı? Atacak gerçi ama yarasaları atalım en azından. Düşesin şeyi biterken. Yarasalar vurur diye düşünüyorum. Öfke attı, tamam. Özellik yine basar mı? Basar. Niye basmasın? Bir iksir nasıl olsa basar. Bas bakayım özellik. Bassana lan. Niye basmadın? Allah Allah. Neyse duvar yıkıcıları salalım. Duvar yıkıcılar gitsin. Köstebeği var mı? Köstebek diyorum ya. Kafesi var mı diyeceğimi köstebek diyorum ya. <coughs> Öksüreceğiz kanka. Sigaradan mecbur. Öksüreceğiz abi. Alışın artık. Yayınlarda veya şeyde böyle. Ne onun ismi? Ee, videolarda böyle yani öksüreceğiz. Rakip çok vurdu. Evet farkındayım ama yapacak bir şey yok. Gerek de yok yani fazla iksir harcamaya. Evet muhafızlarla çıktı. Aslında bak bu bizim için güzel bir şey mesela. Şöyle sağdan mı atsak soldan mı diye düşünüyorum da Mega'yı. Tamam soldan atalım ya. Kraliçenin olduğu yerden. Keşke sağdan ataydık. Oha. Oha hocam. Ama öfke bastı. İyi bari. Prenses onu şey yapar. Yarı pardon. Yarı onu öldürür. Şimdi barbarlar geliyor. Şöyle bir haydut duvar yıkıcı yapalım. Ben bir dakika lan, barbarlarla ne alakası var bu arada? Deprem mi? Ben bu arada adamı anlamadım ha. Hem barbarlar hem muhafızlar. What? Bir de öfke bas kanka. Harbiden öfke bastı lan. Oğlum şu kuleyi alsaydık bari de direkt ters taraftan haydut basaydım ya. Orayı vermeyecek bu arada. Evet enayi gibi vermemeye çalışıyor orayı. Şu okları atalım oraya. Şimdi tekrardan haydut duvar yıkıcı. Her zamanki en sevdiğimiz ataklardan biri olan haydut duvar yıkıcı. Deprem attı haydut duvar yıkıcı. Evet barbarları çıkardı. Şuna özellik basar bu arada. Onu şey yapmaz. Bence. Yok çıkarmadı, özellik basmadı. Buna öfke gelir mi? Kanka balonu falan da var. Ben şimdi kraliçeyi ona göre sağlam bir yere atmam lazım ki en azından hani şey yapmasın.
Dur bakayım arkadan mega ile çıkalım mı? Gerçi dur şuradan çıkalım. Şunla. Şuraya mega atabiliriz, tamam. Hmm, yarasalarımız geri döndü. Ama gerçi balona ne atabilir lan bu? Şunu şuradan atsak. Kraliçeyi. Sonra bir özellik bassak. Sana şuradan şunu atsak hocam. Ardından şöyle bir yarasa. Yarasaları öldürse de bir şey olmaz o ya. Kuleyi alamaz herhalde. Derkene ikinci defa vurdu. Vay anasını. Hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde duvar yıkıcı haydut. Hızlı. Muhafızlar döndü mü? Allah kahretsin seni. İki tanesi de vurdu da. Şöyle kraliçeyi basalım ortadan. Mecburuz, ne yapalım? Yani mecbur. Onun bombası patlamasın kanka kulede ya. Evet, ne yapalım? Şöyle haydut duvar yıkıcı yapalım tekrardan. Şöyle bir oklar, şöyle bir yarasalar. Tamam, güzel bir çarpma. Zıpla kanka. Tamam, vur kanka kuleye. Evet, yetmiş kaldı, kırk kaldı. Oğlum alman lazım çarpmayla ve iyi oyundu. Yani anca böyle kanka, ne yapalım yani, hata yaptığımızı düşünmüyorum. Rakibin balonu çok saçma zaten. Son eşleşmelere de bakalım hızlı bir şekilde de. Fark ettiysen rakibin balonu ne alaka mesela? Bilmiyorum. Evet, video birazcık saçma oldu. Ama bayağı da hızlı oldu. Önceki maçlarda da zaten az önceki gösterdiğim desteğiyle bayağı maç kazanmışız. Yani bugün böyleydi. Dediğim gibi pek bir şey anlamamış olabilirsiniz. Farkındayım ama e, ileriki videolarda tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de hani şunlara özel. Sadece şu desteleri ben editleyip koyabilirim. Düzenleyip koyabilirim. Sadece hani bu tarz desteler gelince ki zaten bu tarz desteleri de ben antiyim şimdi. Allah var. Mega Şövalyem var. yüzde sıfır bir nevi antiyim. Ama yine de deneyeceğiz. Sorun yok. Ee, dediğim gibi onları klipler halinde, onları maç halinde sadece bu tarz desteler karşıma gelince yapacağım. Ya bak kanka, aslında ister istemez rakibin, örnek veriyorum, bir kere çıkardı mı iskeletleri veya goblin çetesini? Az önce biz ne yaptık farkındaysan? Prensi attık değil mi? Prensi attık. Abi adam ne atacak oraya? Bomba kulesi. Değil mi? Önden bomba kulesi atmadı mı? Hatırlıyorsanız videoyu geri sarabilirsiniz hani. Abi ister istemez bak, ister istemez. iki nokta altı oyuncuları olsun, diğer bomba kulesi oyuncuları olsun veya kule oyuncuları olsun. Her kim olursa olsun ya, her kim olursa olsun. Siz de o desteleri oynasanız farkındaysanız hani bunun önüne savunmak için iskeletler atmaz mısınız yani desteğe iskelet varsa? Atarsınız abi. Az çok bunu düşünmeniz lazım. Rakip bunun önüne bunu atar diye. Bak orada ne yaptık biz? Evrim iskelet attı, çarpmayla tak öldürdüm onu. Değil mi? Böyle bir güzelliği var. Harbi diyorum, böyle bir güzelliği var yani. Siz de bu şekilde bunu böyle kullanabilirsiniz. Rakibin, örnek veriyorum, fıçı mı attı rakibin? Ona Mega Şövalye oynuyorsan tabii, farklı desteler oynuyorsan bilemem. Veya Mega dışında yine de Prensli bir desten varsa, Haydutlu bir desten varsa veya Boss Haydutlu destelerin vesaire varsa Olur, çalışır. Yani dediğim gibi adam, örnek veriyorum. Sen diyelim fıçı attın, tamam mı? Sen fıçı attın mesela. Ben gittim oraya prens attım. Fıçıyı savunmak için prens attım mesela. Hani büyüyü harcamak istemiyorum. Oklarımı veya çarpmamı harcamak istemiyorum. Hani ben ne diyorum? Rakip bait oynuyorsa çetesi var. Rakip bait oynuyorsa örnek veriyorum iskeletleri var. Anladın mı? Ha gidiyorum prens ilerlediği zaman ne yapıyorum? Ortaya oklar atıyorum. Anladın mı? Hani bak çete konusunda rakibin çetesinin olduğunu anladığın zaman çarpma atman bir işe yaramaz. At, yaramaz çünkü goblinleri tekte öldüremezsin. O yüzden rakibin çetesi olduğu anda, bildiğin anda oklar atman lazım. Mesela prens tam burada kuleden giderken senin bak adamın goblinleri attığı yere gibi okları ortadan basman lazım. Bunun mantığı bir nevi bu. Böyle bir şekilde yapman lazım. Mesela öyle bir eşleşme var mı şu an böyle çarpma, oklar tahmin yaptığımız böyle? Dur bakalım mesela şunu izleyelim. Yanlış değilsem ben bu adamı şeye atmıştım. Ee, kanala atmıştım. Aynen. Ta kendisi. Bak burada mesela ne yapıyoruz? Megamızı attık değil mi? Bak o hasarı göze alıyoruz. Bak maç başlayalı yirmi saniye olmuş. Kraliçe vuruyor değil mi farkındaysan? Hasarı göze alıyorum. Neden? Çünkü adam domuzcuk oynuyor. Adamın iskeletleri var diyorum. Bak her zamanki gibi. Top attı ya. Önüne ne atacak? İskelet atacak. Mantıken. Çarpmayı bastım gördün mü? on numara bastım. Ne yaptık? Kuleyi çok güzel bir şekilde aldık. Maç sonrası ne oldu tabii? Kendisini ben sevmiyorum. O yüzden emoji spamladım. Bu şekilde. Aş- aşırı basit yani. Bilmem anlatabildim mi? Anlamayan, etmeyen direkt yorumlarda belirtebilir zaten. Herkese benim yanıt vermediğim insan yok. Hani kötü bir şekilde yorum yapmayan bir insan varsa hani yanıt vermediğim insan yok yani. Herkese elimden geldiğince destek de veriyorum. Yorum yapmaya çalışıyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum yani herkese. Evet canlar, video bu kadardı. Dediğim gibi ödül müdül var mı bu arada? Onlara bakalım. Aa dur şunlara varmış. Hepsini alalım. Ee, bir sonraki video ne olacak bilmiyorum. Onu da artık hani bugün akşamdan konuşmam etmem lazım kendi kendime. Bir ne bileyim hani bakalım yarın ne çekebiliriz edebiliriz diye. Ona göre bir bakacağız. Hepinizi seviyorum canlar. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanetsiniz. Yarın saat yedi, yedi buçuk gibi video atarım yine. Haberleşiriz. Görüşmek üzere canlarım. Bay bay.